Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda abi olmanın beş kötü yanını derledim. Umarım beğeneceğiniz ve keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Ya küfür duyduğunda kulaklığını kapat işte.
Burcu abla bak, hikayemin sonunu tamamladım. Çok güzel oldu. Göstereyim mi?
Bir göster bakalım.
Tamam. Ee, bak işte şurasını sonunu şu şekilde yaptım. Güzel olmuş değil mi?
Evet, çok güzel olmuş.
Bak.
Çok başarılı, aferin, tebrik ediyorum seni.
Burcu abla, Burcu abla ben de video yaptım, onu izleyelim mi?
Böyle devam et.
Çok güzel oldu bak.
Of Serhan, işim var şu anda. Git sonra izlerim.
Bakma. Ya bırak, sen de film, dizi falan izlenmiyor ya, git. Allah Allah. Ya nerede benim kulaklığım ya? Sabahtan beri kulaklığımı arıyorum. Nerede kulak? Sen mi aldın lan?
Ya aldım da bir şey dinliyordum. O yüzden aldım.
Ya abisin benim... Ya burayı ne yapmışsın? Al işte. Al işte, görüyor musun?
Ya ne yapabilirim?
Şu yaptığına bak.
Aa.
Bak görüyor musun? Bak kırmışsın işte bu tarafını ya.
Ya tamam.
Serhan, bağırma kardeşine, bağırma kardeşine.
Ya bağır, bağırmak zorundayım ama kırmış bunu.
Hayır, güzelce söyle canım yani. Olur mu böyle, hiç yakışıyor mu?
Ya yine haksız duruma düştüm ya.
Evet, ses yükseltmek yok.
Of. Ver şu kumandayı.
Hayır bir dakika bir şey izliyorum.
Ya ver.
Hayır bir dakika bir şey izliyorum.
Ya ne izliyorsun, bu ne ya?
Ya merak ettim ya, bakıyorum iki dakika.
Ya ver şunu sen. Ver ver ver.
Ya abi ya.
Ya bırak. Git lan.
Ya saçmalama, tabii ki de değiştiremezsin.
Hayır değiştiririm. Bu ne be? Üf. Aç şunu.
Bu da çekmiyor.
Ya sen ne kadar şanslısın. Git ya git. Sen ne falan izlenmez.
Ben şanslıyım, sen şanslısın.
Git. Git ne izlersen izle al. Velet.
Ay ya.
Allah Allah. Bugün yüklediğim Abi Olmanın beş iyi Yanı başlıklı videomu izlemek için tam şuradaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler, keyifli vakitler.